Çarpan ve bölen. Çarpan ve bölen kelimeleri size neleri çağrıştırıyor? Çarpan denilince çarpma işlemi yani sayının büyümesi. Bölen denilince bölme işlemi yani sayının küçülmesi aklımıza gelir. Pozitif tam sayılar iki sayının çarpımı şeklinde yazılabilirler. Bu sayılara çarpan veya bölen denir. Örneğin 12 sayısı 3 ve 4'ün çarpımı şeklinde yazılabilir. 18 sayısının çarpanlarını bulalım. Çarpanlar yer değiştirinceye kadar devam eder. 3 çarpı 6 ile 6 çarpı 3 birbirinin aynısı olduğu için çarpan aramayı durdururuz. Bir sayının çarpanları veya bölenleri bulunurken 1 ile sayının kendisinin çarpımından başlanarak yazılır. 18 sayısının çarpanları ve bölenleri 1, 2, 3, 6, 9 ve 18'dir. Bölünebilme kurallarını bilmek, çarpanları ve bölenleri bulmada işimizi kolaylaştırabilir. Asal sayılar sadece kendisine ve 1'e tam bölünebilen birden büyük doğal sayılardır. En küçük ve tek çift asal sayı 2'dir. Pozitif tam sayıların çarpanları ve bölenleri iki yöntem ile bulunur. Asal çarpan algoritması ve çarpan ağacı. Asal çarpan algoritması. Çarpanları ve bölenleri bulunacak sayı en küçük asal sayıdan başlayarak sırayla bölünür. Asal çarpanları belirlenir ve aynı olanların sayısı üs olarak ifade edilir. Çarpan ağacı. Çarpanları veya bölenleri bulunacak sayı en küçük asal sayıdan başlayarak basamak basamak dallara ayrılır. Bir sayısının çarpanları ve bölenleri aynıdır.